Bak otobüs orada bak. Otobüs orada. Görüyor musun? Gördün mü bak orada. Bak orada. Bak. Karakterim nasıl?
Ya kapa bir çeneni artık yurdunu giriş yapacaksın. Kral.
Giriş yapayım. 3, 2, 1. Ve hepinize merhaba arkadaşlar.
2, 1.
Arkadaşlar bugün yanımda Slurpy var. Ve Reload oynuyoruz şu anda. Leke limana atlıyoruz.
<laughs> Bildirim geldi kral.
<laughs> 30 60 white vurdum senin evindekine.
Beni izliyorlar, dans edeyim mi?
Evet ben şöyle rastgele av tüfeği deniyorum, belki bir tane birine 200 gider.
Ha, sen mi deniyordun? Ben Fatih sandım.
He. <laughs>
Öyle 200 gitsin benim bilersin.
Husky götümün dibinde adamlar var. Pompalım yok.
Ben de var ha.
Ananın yarak gibiyim. 50.
Bekle geleyim.
Mat yok.
<laughs> Sakin ol.
Mal gibi oynadım ya.
Konuş artık. Dur dur geliyorum ben şimdi, yok edeceğim onları. İn kafalarına, in kafalarına.
Ben salak mıyım ağacın üstüne çıkıyorum?
Nerede?
60. Biri kaçıyor. 100. 30.
Aa, geldiler ya yeni karakter falan.
Çok
Çok kötü. Spaz mı?
spas çıktı.
Fight var.
Bende de fight var. OS 4 ay, o 70.
Sendekini demiştim zaten. Nerede? Şurada.
Gel gel ileride gel şurada.
Bak şuradan sıkıyor biri. Atladım kafasına. 20, 20, bir can. Evet.
100.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Mavi klasiğini al.
Alırım. Bir kişi daha var ha. Pompalı çekti az önce.
100. Yok lan 20.
Ha burada bir yerde. Vantuz basıyor biri. Gitti ama.
Gel çalda çalda gel. Ha hayımıza indi.
Geldi geldi, indi bak.
70.
Juice mu?
Aynen aynen. Bunu aldım ya.
Ha o öldürdü ya.
Teammate de o çalıda. 10. Dead.
Şurada.
Eski lootumu geri aldım.
Spaz'da mı?
Hayır.
Ki o birinde.
Dead spasımı alanı öldürdüm. Yok lan bu almamış.
Kanka şunun ölmesi lazım.
Oynadım ona.
Yardım gel, yardım bana gel. O kanka sürekli duvar alıyor da.
Dead.
Helalsin. Hiç şey yapamıyor. Ben bundan alayım bir loot. Gel gel al, altımıza bak. Birine 40.
50 dead. Kaçıyor.
Crack. Dead.
Helal.
Kes ya.
Gel 2 ve 2'yiz.
Lan ne ara? Öldü mü?
Oynuyor adam.
Oyuncak tabi vurdu ya. Kanka mini falan at bana, bir şey at.
80.
Ölme.
Dead. Teammate'ini alıyor. Ya.
Dur dur, öldürme öldürme.
50 white teammate'i. Ama naka vurdum. Bekle bekle bekle. O adam da iniyor.
Crack.
60. Dead.
Dur dur, ben bunun şeyine heal oluyorum şu an. Bitir onu. Bana bu...
Bitirdim.
Dur bekle, ölme.
100. 100 vurdum adama. Hadi lan alırsın arkanda. Alan dışı var. Helal. Ah be.
Kanka nasıl ben oraya koydum. <laughs> Al işte.
Bu maç win.
Hı hı. Geçen maçın gibi gördük.
<laughs>
Neyse neyse.
Klasik.
Dead.
Ben de. Kanka. Crack. İçerisi bizim, gir gir. Mini basıyor bak.
30.
Alırsın bak.
Dead.
Heh, bekle geliyorum.
Gel.
SMG yok mu mermi? Burada burada.
100.
Crack.
Dead.
Bir can.
Dead.
Çok iyi. İki kişiler.
Oo, bayağı vurdum birine. 160 white vurdum.
Uzak uzak var, uzak var, uzak.
Sparrow. Oğlum ne oluyor ya? Hadi. Pleasant'ın üstünden geçiyor. Yok lan.
Aynen.
Dead.
Adam bir can ya bak. Onu öldür. Hakkını helal et.
Öldürdüm. Abi hele şükür pompalı gördük ya. Bana adam oynadı kanka, şaka gibi. Neye dayanarak oynadın peki bana ya? 80. İki kişiler kanka. Balenciaga ve golfçu.
Pompalı çıkmıyor ki. Sokak oyun sürekli AR veriyor. Bandaj ne alaka amına?
60. 30.
Ölme. Ölmezsin ya. Şuradan bir grapple çıksın geleceğim.
100. Dead. Abi şaka gibi. Abi duvar arkası öldüm. Görmen lazım. Teammate'ini tutuyor. Geleceğim. Crack 30 white. Dead. Mal gene öldü la bana.
Kanka ben bunu ölmem. Ben bunu ölemem. Bak nereden snipe deniyorlar. Yurdun siktirim.
Ben bu aptala ölemem yani.
Helal.
Yat aşağı. Sürtük.
Oha ya.
Adam geliyor.
30. Crack dead. Ha bir dakika. Hii. Abi sen beni nasıl gördün ya? Oyna oyna seni bir öldüreyim gel.
Kırdım altını crack.
Crack. Oha kanka ya.
103. Dead. 80. Vision diğeri.
Dead.
Oynuyorum gel.
Oyna.
Bekle. Bak bak üstümüzde şurada. Ya bak kanka sıkma ya.
Abi nefret ediyorum bu oyundan.
Kanka. Vision öldür şunu.
Dead.
Canım yok.
Medkit al, medkit al, medkit al.
Ya kanka. Öldüm ya. Adam arkada pusuyormuş.
Dead.
Ben de kanka adam. Bana karışma kral. İşine git.
Nefret ediyorum bu oyundan. Oğlum iki team öldürdüm lan. 2 ve 2'yiz.
Hele.
O Mr. Savage'lerle buraya gel. Hayvan gibi loot var. Acil buraya gel.
Geleceğim.
Öl buraya gel istiyorsan direkt. Adam geldi. Yo burada. Gelmedi.
Ben de. Tamam gelme gelme kanka gelme. Ben loot'a geliyorum sen bana geliyorsun.
Crack.
Nerede nerede adam nerede? Ayşe loot nerede?
Sana sıkan. Bak orada.
Crack. Başlayacağım loot'a boşver.
Dead. Dead. Unreal'ım.
Hele.
<laughs> Daha yeni oluyor ama.